Ay sabah olmuş ya. Saat kaç? Ha, saat daha 9. Ay bugün Elif'i çağırayım da bari beraber sabahlarız. Hiç uykum da yok zaten. Yani akşama doğru olmaz herhalde. Havuza falan gireriz. O yüzden ben bir markete gideyim şimdi. Yiyecek falan alayım. Abur cubur falan alayım. Hemen üstümü giyeyim. Ne giysem? Şunu mu giysem? Bunu giyeyim işte ya hemen. Gidip geleyim zaten. Anahtarı da alayım. Kimse uyanmasın. Hah, gideyim. Ay geldim. Şimdi hemen gideyim. Hı. Tamam, gidebilirim artık. Heh, geleyim. Üf, bu da niye öttü? Aa, eskiden baktım CD'ler. Uf, babamın doğum günü de yaklaşıyor. Babama acaba ne alsam, neyse bakarım. Neyse ilk bu ürünlere geleyim. Hı. Ya, of, diğer markete mi geçsem? Neyse buradan alırım ya. Burada da güzel şeyler var. Şimdi ilk bir şey alayım. Böyle patates cips alayım. Sonra kendime kahve alayım. Neyse bayağı bir şey aldım zaten. Tamam şöyle vereyim. Hadi bay bay. Ay kaç poşet taşıdım ya. Neyse hemen açayım kapıyı. Şimdi geleyim hemen içeri. Şu ilk bir ikisini alayım. Bunları da hemen buzdolabına atayım yoksa kardeşim gömer. Neyse. Heh, tamam. Bunları hemen götüreyim ben içeri. Tamam. Hemen buzdolabına koyayım. Heh. Ama buzdolabında da çok belli olacak. Benim odama mı koysam? Evet, benim odama koyayım yoksa başka türlü belli oluyor. Neyse odama gideyim. Heh, gidelim hemen.
Tamam. Şimdi hemen buraya saklayalım. Tamam. Şimdi ben de videomu çeksem acaba? Aman neyse. Zaten birazdan uyanır annemler, o yüzden Elif arayayım ben. Alo kanka. Ha efendim kanka. Bugün bize gelsene diyecektim, sabahları sen. Tamam kanka olur, ne zaman gideyim? Yani bir işte 12'de gel işte. Bir saat, 1,5 saat sonra falan gel işte. Tamam kanka, hadi bye. Bye bye. Kapatayım. Evet şimdi hemen yemek mi hazırlasam? Öf bana ne, annem hazırlar neyse, make-up yapayım. Ha, hiçbir şey yapmayacağım. Sadece şunu açsam yeter. 10 dakika böyle beklesin. Kestik. Ay ben ne ara bunlarla yattım. Neyse sabah olmuş. Bunu kapatayım. Öf, gecelik ne giymedim neyse. Üstüme hemen bunu giyeyim. Hı, tamam. Oldu. Birazcık makyaj yapayım. Bir karlık. Hah. Birazcık yapayım. Parfüm falan sıkayım. Hah. Kestik. Ay bitti ya. Ay kapatayım. Neyse annem uyandı herhalde, bir bakayım. Aa anne günaydın. Günaydın kızım. Anne ben sana bir şey diyecektim. Efendim. Anne bugün bize Elif gelebilir mi? Sabahlayacağız da. Gelsin kızım ama ailesi izin veriyorsa gelsin tabii ki de. Tamam anne, 12.30 gibi gelecek. Tamam kızım, ben de o zaman kahvaltı hazırlayayım hemen. Tamam anne, ben aşağıdayım o zaman. Tamam kızım. Heh, hemen gideyim de telefonumu alayım. Aşağı ineyim. Heh, tamam. Mert hadi kalk. Mert hadi kalk. Ay ne oldu ya? Ben niye bu kadar kalın giyindim? Ben de bilmiyorum. Hadi hazırlan da kahvaltı edeceğiz. Sonra Elif gelecekmiş. Eh tamam. Hani gideyim bari. Kızım beni bekle. Ne giysem? Bunu giyeyim. Ben kızımı uyandırayım. Kızım hadi kalk, bugün Elif ablan gelecek. Ne? Hemen giyineyim dur. Ay ben bunu niye alıyorum? Ben bunu giyeyim. Şu lambalarımı da söndüreyim. Tamam hadi baba inelim. Heh inelim.
Hadi gidelim. Ben size hemen yemek yapayım. Anne gözlüğüm burada kalmış. Kızım kalsın orada. Kızım istediğin bir şey var mı? Yok baba. Tamam o zaman ben haberleri açayım. <laughs> Ben de telefona bakayım. Aa, ne yemeği yapsam? Hemen bakayım. Sandviç var iki tane. Onları çıkarayım. Bir de hemen bir de kızıma yemek, kızıma onu çıkarayım. Kızım sen noodle yer misin? Yerim anne. Tamam o zaman. Tamam bunu hemen yaptım. Noodle yapayım bari. Mia'ya da hemen suyu kaynatalım. Tamam. Kapatalım şeyi. Şunları da koyalım. Şimdi bunları da koyalım hemen. Hemen koyalım. Hı? Kızıma da şöyle koyayım. Mert sen kahve içecek misin? Olur içerim. Tamam. Ay suyumuzu birazcık fazla kaynattım neyse. Tamam şimdi noodle da koyalım. Hı. Tamam. Kızıma da meyve suyu koydum mu? Tamam. Kızım sen içecek istiyor musun? Yok anne hayır. Ben şu versen yeter. Tamam o zaman seninki de hazır. Ve zaten Mia da noodle yiyecek. Şuradan da tabak çıkarayım. Hı. Bunu da çöpe atayım. Üf, çöp için ta buraya geldiğime inanamıyorum. Neyse. Şunları birazcık. Tamam. Bunlar. Tamam. Hadi kahvaltı hazır gelin. <laughs> Ben yetiştim. Ah, niye bu kadar acele ediyorsunuz ki?
Çok güzel olmuş. <gasps> Çok acı, hayır. Çok acı, çok acı, çok acı anne. Çok acı. Neyse. Ay. Ben burada oturacağım. Ben de yiyeyim hemen. Of, hiç sevmem bunu da. Neyse. Ben de bunları toplayayım. Anne, Elif birazdan gelir. Tamam kızım. Ocağı kapatmamışım. Neyse. Bunları hemen yerleştireyim. Gelin biz de oturalım. Ay neyse, maçımı açsam acaba? Hadi be, hadi, hadi. Ya üf. Kaybettik ya. Öf ya. Geldim, çalayım kapıyı. Heh. Anne Elif geldi, ben kapıyı açıyorum. Tamam kızım. Kim o? Kanka ben hadi aç kapıyı. Tamam kanka. Hadi gel. Bugün sabahlarız ama bize yiyecek falan da aldım ama sakın kardeşime söyleme. Söylersen yiyemezsin. Tamam. Aa, hoş geldin Elif. Hoş buldum abla. Yemek ister misin? Yemek yedin mi? Vereyim mi? Yok abla, gerek yok, tokum. Anne biz odama gidiyoruz. Tamam kızım. Hadi gel. Hadi kanka gel. Kanka yiyecekler de burada. Oha kanka ne kadar yaptın. Neyse kanka bugün hatta yüzeriz de. İstiyorsan şimdi de yüzebiliriz. Tamam kanka ben mayo getirmedim. Kanka sorun yok. O mu sorun cidden, benden alırız. Al istiyorsan sen bunu. Al, sen bunu mu giyersin? Fark etmez. Tamam hangimiz? Tamam ben mavi giyeyim, sen de böyle. Heh, böyle ya. Hadi gel gidelim. Kanka güneş kremi var mı? Var kanka. Dur. Al. Ha. Hadi kanka gel.
Kanka ben birazcık güneşleneceğim. Tamam kanka, ben atlıyorum. Hadi atla. Hoppa. Ya kanka niye diyorsun ya? Üf, neyse. Ay bu filmin çok da güzelmiş. Aferin. Ay ben de mi gelsem? Kanka gel gel. Sonra güneşleniriz. Tamam geliyorum. Hoppala. Çok güzel su. Kanka istiyorsan şunları çıkarayım, biraz yüzelim. Tamam kanka. Hı. Wow, çok güzel bak. Hoppa. Çok güzel kanka ya. Değil mi? Aha kanka akşam olmuş. Bizimkiler yatınca sabahlayacağız ama çok sessiz olacağız çünkü çok uyumazlar. Özellikle kardeşim yanında da olduğu için. Tamam kanka, o zaman çıkalım hemen sudan. Geceliklerimizi giyelim. Tamam kanka. Heh. Ben bunu giyeyim. Sen de bunu giy. Evet. Ben şimdi kanka gel film izleyelim. Tamam kanka. Bekle, ben bizim boşluktan hemen şey alıp geliyorum, kanepe. Buldum. Kanka gel, bunları buldum. Tamam kanka. Hı, aç bakalım. <laughs> Çok komik. Ay hadi biz de yatalım artık, çok geç oldu. Tamam anne. Hadi gel. Gel kızım yatalım biz de. Hadi gel. Hadi gelin. Ben yatıyorum direkt. <laughs> Peki. Hadi kızım iyi geceler. Ben de yatayım. Kanka bizimkiler herhalde uyudu. Kanka herhalde bizimkiler uyudu. Herhalde kanka, ama birazcık bekleyelim. Yani bayağı horlasınlar falan. O zaman sabahlamaya başlarız. Tamam kanka. Piş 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 piş. Ha piş. Piş. Piş.
Kanka bunlar tekte horladı ya. Neyse kanka başlayalım bence. Tamam kanka. O zaman ben cipslerimizi falan çıkarayım hemen. Kanka. Hatta noodle bile yapacağız seninle. Ama kuru noodle yiyelim kanka, yoksa su... Ya kanka ne olacak? Hadi gel ya. İlk ne yiyelim? Fark etmez. Bence ilk makaroni yiyelim. Bunların hepsini yiyebileceğiz mi? Onu bile bilmiyorum. Hı? Ay benimki gitti. Neyse kanka çöplerimizi de bunu da biriktiririz artık. Aa buldum. Heh, jelibon yiyelim bir tane. Kanka en sevdiklerim bunlar. Çok seviyorum ben bunları ya. Hem de acayip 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 acayip. Ay kanka bunların ikimize aldım. Kanka çok güzel. Hı. Kanka çok güzel. Evet kanka. Ay kanka sabah olmasına sadece bir saat kaldı. Ben bunları hemen çöpe atıp geliyorum. Geldim kanka.
<gasps> Kanka sabah oldu. Başardık, sabahladık. Ama benim çok uykum var cidden ama neyse başardık. Bu büyük bir başarı. <laughs> Ama çok güzel. Ay ben bunu yememiş miyim? Yiyemiyorum. Ha böyleymiş çünkü. Bunu da artık elimde dursun. Ay kanka çok güzeldi. Ben çok zevk aldım. Evet kanka. O zaman biz bir dahaki videoda uçakla başka bir şehre gideriz. Evet arkadaşlar lütfen abone olun. Eğer bu videoya 10 like gelirse ve 3000 izlenme gelirse bir sonraki videoda Elif'le Mira yani Mia uçakla farklı bir şehre gidecekler. Sizce hangi şehre gitsinler? Yorumlara yazın. Görüşürüz.